Sen, sen ne kadar sinsi bir adammışsın. Ben seni tanıdığımı zannediyordum ama yanılmışım.
Ben hiç değişmedim Selda.
Ben mi değiştim? Bir de utanmadan karşıma geçmiş beni suçluyorsun. Evliliğimizin bitme nedeni benmişim gibi davranıyorsun.
Selda, sen Sinan'ın doğumundan sonra bambaşka bir insan oldun. Benden tamamen koptun. Kendine öyle duvarlar ördün ki ben sana asla ulaşamadım. Hatta çocuklar bile...
Çocuklarımı ağzına alma. Çocuklarımı ağzına alma. Çünkü, çünkü sen o <laughs> için çocuklarımı kırdın, incittin. Sebebi de belli oldu. Çünkü sen onu çocuklarımdan daha üstün tuttun. Sinan'a onun yanında tokat attın. Tuğba'ya da aynı şeyi yapmaya çalıştın. Bana yaptığın baskıları saymıyorum bile.
Selda, çocuklarımın benim için ne kadar kıymetli olduğunu sen çok iyi bilirsin. Şimdi boşanıyoruz diye bunu kullanmaya kalkma. Çünkü bu mesele sadece seninle benim aramda. Anladın mı? Sakın çocukları karıştırma.
Onları sen karıştırdın. Bana söyler misin? Onunla ne zamandan beri yatıyorsun?
Selda!
Bana cevap ver!
Bak, biri olsun ya da olmasın. Ben son zamanlarda seninle boşanmayı zaten düşünüyordum. Duydun mu beni?
Sen, sen nasıl bir adamsın ya? Boşanmayı düşündüğün karınla aynı yatakta nasıl yatabildin? Ona nasıl seviyormuş gibi davranabildin? Nasıl hiçbir şey yokmuş gibi davranabildin?
Çünkü bir gün belki düzelir diye düşündüm, anladın mı? Ama baktım ki hiçbir şey değişmiyor Selda. Ve ben artık hayatıma böyle devam etmek istemiyorum. Tamam mı?
Sen, sen ne ara bu kadar kötü bir insan olabildin Kerim?
Ne oldu? Niye bu kadar şaşırdın? Ha, sen işten falan ayrılacağımı düşündün herhalde, değil mi?
Yok. Ben sadece etrafımda olmanı istemiyorum. Bunu sana çok net bir şekilde söyledim. Hayır yani başka işim yok. Git kendine başka bir iş bul. Yeni bir hayat kur, ne bileyim ben.
Nesrin, ben burada çalışmaya devam edeceğim. Merak etme. Senin yanına bile yaklaşmayacağım. Gelip yüzüme bu kadar ağır konuşan bir kadının peşinden koşacak kadar aciz bir insan değilim. Anladın?
Hiç inat etmiyorsun. Derhal eşyaları topluyorsun ve gidiyoruz çünkü bu sabaha kalmaz her şeyi anlatır. Çabuk, çabuk. Ben eşyalarımı ne aldım?
Yani eşyası. Üç beş paçavrayı yanına mı alacaksın? Giy şu montunu, al çantanı, hadi çıkalım hadi çabuk.
Söylüyorsun kızım. Allah sana. Yok bu böyle olmayacak kızım. Çabuk çabuk sallanma hadi. Çabuk.
Teyze, annem nasıl?
Tuğba'cığım, annem büyük bir şok geçirdi. Öyle kolay kolay da atlatacağı benzemiyor. Şimdi bizim onun yanında olup ona destek olmamız gerek.
Bir an olsun yanından ayrılmam ben teyze, merak etme. Ya bu kız nasıl böyle bir oyun oynayabildi? İnsan nasıl böyle bir şey yapabilir? Babamın onun oyununa geldiğine inanamıyorum hala.
Ben çıkıyorum, görüşürüz.
Baba! Ya sen bunu bize nasıl yaptın?
Tuğba, çocuklarımla konuşamayacağım konular var. Bu da onlardan bir tanesi. Annenle benim...
Bu sadece annemle seni ilgilendiren bir konu değil. Hepimizi ilgilendiriyor. Tek başına boşanma kararı alıyorsun ve hepimizin seyirci kalmasını bekliyorsun, öyle mi?
Tuğba dedim.
Ben Selda'ya bakayım.
Sen biraz geri dur bakalım. Önce annenle baban kendi aralarında halletsinler bu işi.
Babaanne.
Kızım seni anlıyorum ama bekle. Babanın üzerine böyle gidersen...
Tabii ya, oğlunu koruyacaksın. Annemin yanında olmanı beklemek aptallık olurdu zaten. Ya ne diyorum ben ya? Babaanne özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Ben öyle demek istemedim. Bak ben...
Önemli değil kızım, önemli değil. Hepimizin sinirleri çok gergin. Gel bakayım, gel. Ah.
Taş yerinden bir kere oynadı kızım. Bu adam karısını mutlaka boşayacak.
Of, iyi bir otele gidip güzel bir yemek yemek istiyorum. Kerim Selda'dan boşanacak. Ve ben o eve Kerim'in karısı olarak geri döneceğim. Bunun dışında da başka bir şey düşünmek istemiyorum şu an.
Bence düşünsen iyi olur kızım. Cüneyt ne olacak? Ya adam senin peşini bırakmıyor. Eğer Kerim'le aranızda olan şeyleri öğrenirse ikimiz de perişan oluruz Nesrin.
Nesrin, burada ne arıyorsunuz siz?
Hani otele git dedim, biz de çıktık evden.
Anladım. Bu saate kadar evde miydiniz yani?
Ama yani Kerim ne yapalım? Burnumuzu pencereden dışarı çıkarmaya bile korktuk. Ortalık sakinleşince de apar topar hiçbir şey alamadan kaçtık resmen. Korkunç bir gündü.
Neyse. Hadi arabaya binin. Ben sizi kaldığım otele götüreyim. Tamam? Hadi.
Anne.
Eskiden ne kadar mutluyduk. O zamanların kıymetini hiç bilememişim. Hep annemi eleştirip durdum. Ben şimdi ne diyeceğim? Öğrenirlerse yıkılır ikisi de. Ee, alo Sinan. İyiyim canım. Sen nasılsın? Beren nasıl? Yo, herkes iyi. Annem duymamıştır telefonu. Neler yapıyorsunuz? Ha. <laughs>
Ben nasıl bu kadar kör olabildim Handan? Gözümün önündekini görmedim.